İstanbul Rumeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tamer Dodurka, İnternethaber YouTube kanalına konuk oldu. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba sevgili Aysu. Ben de tüm seyircilere, izleyicilere buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Salgın sonrası tarım ve hayvancılığın yeniden canlandırılması gerektiğini söyleyen Profesör Doktor Tamer Dodurka, bunun için de çözüm önerisinde bulundu.
Türkiye olarak hayvancılıkta yeterli değiliz tabii ki. Bizim hayvansal ürün ithalatımız ihracattan fazla. O nedenle yeterli diyemeyiz.
Nasıl bir çözüm bulunabilir bunu? Aslında çözümü konuşalım. Yoksa hayvancılığa mı yönlendirilse çiftçi?
Şimdi bakın, hayvancılık ve tarım katma değeri çok yüksek olan ürünlerden bir tanesi. Gerçekten hele ki uygun ürün desenleri kullanılırsa ve de uygun şekilde pazarlanırsa gerçekten hayvancılık büyük kar getiren, zenginlik, mera kaybı o kadar çok ki yıldan yıla ve mevcut meralarda bakımsızlıktan tükenmiş vaziyette, orada hangi hayvancılık yapacaksınız? Hayvancılığın en önemli girdisi kaba yemdir, yani meradaki yemdir ama meralar yok. Bakın Yeni Zelanda çok ciddi hayvansal ürün ihraç eder ama hayvancıyı desteklemez. Ne yapar ama? Meralar çok verimlidir. Böyle boyunuza göre otlar vardır. Hayvanlar orada ücretsiz şekilde otlarlar ve hayvancılık çok ciddi kar getirir. Demek ki burada bir takım altyapı çalışmaları gerekiyor hayvancılıkta ilerleyebilmek için. Bunun başında meraların ıslahı, ondan sonra kullanacağımız hayvan ırkları, onların doğru seçimi. Biz yıllardır süt hayvanı üzerine durduk. Ondan sonra et krizleri başladı. Bir de yapılan hayvan ithalatları tabii ki çiftçiyi iyice zarar ettirdi. Rekabet edemedi bizim kendi çiftçimiz gelen ithal edilen hayvanlarla ve hayvansal ürünlerle rekabet edemediği için çoğu çiftçimiz ki milyonlarca bakın çiftçi çiftliğini bırakıp hayvanlarını satıp çekti gitti, borçlarını dahi ödeyemedi. Bu yüzden hayvancılığın ve tarımın ciddi altyapı sorunları var. Bunlar çok ciddi şekilde el atılırsa tabii ki insanımızda da bir takım alışkanlıkların değişmesi lazım. Örnek vereyim. Madem girdiler pahalı, maliyetler pahalı. Satışta da kazıklanıyorsun, aracı kazanıyor hep. O halde yapacağın şey ciddi şekilde, ki örnekleri var Türkiye'de, kooperatifleşeceksin. Devlet de doğrudan sana para vermeyecek, kooperatiflere verecek ki sen de mecburen üye ol ve oradan prim al ve birlikte kalkın. Şimdi bir şey düşünün, çiftlik düşünün. 50 tane hayvanı var. Buna Şeyi parakende alıyor, yemi parakende alıyor, veteriner hekim hizmeti veriyor. Halbuki kooperatif olsa yemi de toptan alacak, veteriner hekim de ortak olacak, maliyetler yayılacak, böylece karlılık artacak. O yüzden bu ülkenin en önemli meselelerinden bir tanesi tarımda ve hayvancılıkta kooperatifleşmedir.
Profesör Dodurka, tarım ve hayvancılık altyapısı güçlü olan, nüfusun kırsalda yoğunlaştığı, insanların daha temiz bir hava soluduğu, toprağı ve suyu temiz olan ülkelerin pandemi sürecini daha hafif hasarlarla atlatacağına vurgu yapıyor. Ve ekliyor, 1,5 milyon doğal virüs çeşidi insanlık için hala tehdit oluşturuyor.
İnsanoğlu olarak biz dünyanın %75'ini kullanıyoruz. %25'ini yaban hayatına bırakmışız şimdilik. İstila devam ediyor aslında. Ve biz oraya girdikçe nelerle karşılaşacağız? Bakın önce virüslerle karşılaşacağız. Çünkü o ufacık alanda, %25'lik alanda milyonlarca çeşit virüs var. Sayı değil bakın, çeşit. Henüz bunlarla karşılaşmadık. Ve karşılaştığımız havuzdan bir damla sadece. Yani dünyanın virüslerden kurtulma şansı yok. Nükleer silahlara sahip o kadar güçlü ülkeler bile eğer ki çevrelerini korumuyorlarsa, insanları sağlıklı besinlerle beslemiyorlarsa bu virüslerden korunamayıp giderler.
Profesör Dodurka, bilim adamlarının köpeklere virüsü tanıması için eğitim verildiğinin yeni bir gelişme olduğunun altını çiziyor.
Şimdi bir iki ülkede köpeklerin koronavirüs hastalarını tanıması için eğitim aldırıyorlar. Şu an çalışma aşamasında köpekler koklayarak koronavirüs tanısı koyabilecekler. Hastalardan alınan örnekler köpekleri koklatılıyor. Ondan sonra bir oyun gibi onu bulması sağlanıyor. Bulduğu zaman ödüllendiriliyor ve köpek o kokuyu duyduğu zaman ödülleneceğini şartlandığı için duyduğu zaman tepki veriyor.